Borsa Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yatırım fonları hakkında konuşacağız. Eminim ki daha önce yatırım fonlarını duymuşsunuzdur. Türkiye'de de oldukça yaygın bir hale geldi. Bildiğiniz gibi Türkiye'de daha çok karma fonları, altın fonları, hisse senedi fonları veya şemsiye fonları falan ünlü. Ama bugün endeks fonlarından bahsedeceğim. Bu videoda bahsedeceğim tüm ETF'ler Amerikan ETF'leri olacak arkadaşlar. Zaten Türkiye'deki fonlara dair videolar da yapacağız ama bu videoda tüm global piyasalarda konuşulan o ünlü endeks fonlarından bahsedeceğim. Hatta nasıl yatırım yapabileceğinizden ve neden yatırım yapmanız gerektiğinden de bahsedeceğim. Bu videodan sonra endeks fonlarının ne olduğunu, nasıl araştırılması gerektiğini ve nasıl yatırım yapılması gerektiğini anlamış olacaksınız. Videoya geçmeden önce Borsa Mühendisi kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoları tamamen sizin için çekiyoruz ve beğeni tuşuna basıp yorum atmanız bizleri gerçekten motive ediyor arkadaşlar. Daha detaylı araştırmalar yapmak için bizleri teşvik ediyor. O halde artık başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi birçok ETF var arkadaşlar. Binlerce ETF söz konusu. Bunların her biri endeks fonu değil aslında. Çeşitli fonlar var. Bunların hepsinin adını da size verebiliriz. Ama bunun size hiçbir faydası olmaz. Zaten Google'a girdiğinizde tüm endeksleri bulabiliyorsunuz. O yüzden bu videoda önemli olanları, kafanızı karıştırabilecek bazı noktaları aydınlatmak istiyorum. Finansal piyasalardaysanız S&P 500 adında bir fon duymamanız imkansız arkadaşlar. Nedir bu S&P 500? Yani S&P'nin anlamı ne mesela? S&P esasen bir şirket arkadaşlar. Bu şirket finansal verilerle ilgilenen bir şirket. Ta 1800'lere dayanıyor. O yüzden elinden çıkan tüm finansal veriler piyasalarca oldukça güvenli olarak kabul edilir. İşte bu ünlü endeksi de S&P hazırlıyor. 500 ne anlama geliyor? Amerikan piyasalarında 5000'den fazla halka açılmış insanların yatırım yapabileceği, hisselerini alabileceği şirket var arkadaşlar. Yani kısacası binlerce şirket var. Bunların bazısı iyi, bazısı kötü, bazısı fiyasko. Piyasadan anlamayan biri için aslında en güvenilir şey market cap'i, yani piyasa değeri en yüksek olan şirketlere yatırım yapmak, değil mi? S&P 500'de işte Amerika'nın en büyük 500 şirketini ele alan bir endeks. Bunların genel bir ortalamasını sunuyor. Bu endeksin içinde teknoloji şirketleri, gayrimenkul şirketleri, petrol şirketleri, bankacılık sektöründen şirketler veya hizmet sektöründen çeşitli şirketler yer alıyor. Dünyanın en zengin yatırımcısı Warren Buffett'ın deyimiyle S&P 500 endeksine yatırım yaparsanız aslında Amerika'ya yatırım yapmış olursunuz diyor. Aslında Amerika'ya yatırım yapmış olursunuz. Amerika'da hisse senetleri 1700'lerin sonuna dayanıyor olsa da bu endeks 1950'lerde ortaya çıkmış arkadaşlar. Yani bugünkü anlamıyla bu endeksin tam olarak oturması 1950'lere dayanıyor. Ama ortaya çıktığı gibi yatırım yapılmamış. Yatırım mevzusuysa 1990'lara dayanıyor. Hatta tam tarih 1993. Yani endekse yatırım yapma işi oldukça yeni. Burada Vanguard diye bir şey görüyoruz. Ne bu?
Yani Vanguard nedir? Aslında arkadaşlar bunlar aracı kurum. Öyle düşünebiliriz. S&P 500 endeksine yatırım yapmamızı sağlayan aracı kurumlar. Vanguard, State Street, BlackRock, Invesco mesela. Bunlar S&P 500 endeksine yatırım yapmamızı sağlayan aracılar. Vanguard şirketinden çıkma S&P 500 ETF'ini almak için bu kodu kullanarak mobil bankacılıktan veya çeşitli aracı kurumlardan bu endekse yatırım yapabilirsiniz. Bir de mesela başka bir şirketinkine bakalım. Burada da yine S&P 500 fonunu görüyorsunuz. Ama bu gördüğünüz gibi başka bir şirketten, başka bir aracı kurumdan çıkmış. Birinin fiyatı 264 dolar, diğerinin fiyatı ise 513 dolar. Neden böyle? Aynı endeks değil mi? Aynı endekse dayanan fonlar neden fiyatları farklı? Arkadaşlar bu asla kafanızı karıştırmasın. Buradaki fiyatın hiçbir anlamı yok. Mesela bu 500 dolar olan bu endeksin 6 aylık performansına bakalım. Grafiği görüyorsunuz. Bir de State Street'inkine bakalım 6 ay. Gördüğünüz gibi birebir aynı. Yani hiçbir önemi yok. Düşük olanın ileride işte 500 olur, 600 olur, diğerine yetişir gibi bir mantığı yok. Sadece birinde pastanın dilimlerini biraz daha büyük dilmişler. Öyle düşünün. Yoksa pasta aynı pasta. Yani endeks yükselirse bunlar da aynı oranda yükseliyor. Endeks düşerse bunlar da aynı oranda düşüyor. Fiyatın hiç ama hiç önemi yok. Bu arada biraz önce gördüğünüz State Street endeksine yatırım yapılmıyor arkadaşlar. Asıl State Street endeks fonu bu. S&P 500. Aynısı, çeşitli fiyat değişiklikleri olur. Aslında onu vurgulamak istedim. Mesela bu S&P 500 endeks fonuna bakın. 3 aylık grafiğine tıklayalım. Görüyorsunuz. Bir de buna bakalım. 3 aylık aynısı. Birebir aynısı. Birisi 65 dolar, diğeri 500 dolar. Mesela 11 dolara bile var. 550 dolara, 520 dolara, 560. Hepsi aynı endekse bağlı. Endeks düşerse bunlar da düşer. Endeks yükselirse bunlar da yükselir. Ana mantık bu. Peki bunun dışında hani yaygın olarak ne var arkadaşlar? Benim kullandığım QQQ var. Nasdaq 100 endeks fonu açılımı. Bu fonun olayı ise arkadaşlar Nasdaq'a yatırım yapıyorsunuz. Nasdaq nedir? Teknoloji şirketlerini kapsayan bir terim. Nasdaq 100 ise en büyük 100 teknoloji şirketine yatırım yapacağınız anlamına geliyor. Bunun endeksini gösteriyor. Performansı nasıl? %30 dolar bazlı. 5 yıllık %156. Arkadaşlar hiçbir fon uzun vadede kaybettirmez. Evet, çeşitli dönemlerde krizler olur. İşte emlak krizi olur mesela. Gayrimenkul endeksi birazcık düşer. Ama uzun vadede hepsi kâra dönüşür. Mesela Russell 2000. Bu da iShares şirketinden çıkma. Bu aslında BlackRock'ın sahip olduğu bir şirket. Yani BlackRock'ın fonu, öyle düşünebilirsiniz. Russell 2000 küçük şirketleri kapsıyor. S&P en büyük 500'ü kapsıyordu ya, burada küçük şirketlere odaklanılıyor. Haliyle bir tık daha riskli ama yine de uzun vadede o riski minimalize eden Yüzlerce şirket çıkıyor. Risk iştahının arttığı dönemlerde diyelim ki faiz oranları inanılmaz düştü. O zaman elbette S&P 500 yatırımını yaparsınız ama onun yanında mesela Russell 2000'i de tercih edebilirsiniz. Bunun dışında DIA'ya bakalım arkadaşlar. DIA'da da aslında her şey açıkça yazıyor. Sanayi endeksi. Bu da sadece sanayi odaklı bir endeks. Burada tabii ki biraz makro ekonomilere hakim olmak gerekebilir ama dediğim gibi uzun vadede eminim ki bu da artmıştır. Sadece riski bölmek isterseniz bunları düşünebilirsiniz. Hani piyasalara pek hakim değilseniz herhangi bir hisseye tüm paranızı bağlamaktansa endeksler arasında, yani endeks fonları arasında bir sepet dahi yapabilirsiniz. EFA arkadaşlar. Burada hani EAFE yazıyor ya. Bu aslında Europe, Avustralya ve 4S demek. Yani Avrupa, Avustralya ve Uzak Doğu şirketlerine odaklanan bir endeks. Yani diyelim ki dönemlik bir Amerika'da kriz bekleniyor ama dünyayı saracak kadar da büyük bir kriz değil. O zaman böyle bir endeks fonu tercih edilebilir. Ama şu an aslında ortam tam tersi seviyesinde bildiğiniz gibi. EEM de aslında buna oldukça benziyor. Bu aslında gelişmekte olan ülkelerin hisselerinin endeksi olarak düşünülebilir. Bu da yine birazcık riskli. Gördüğünüz gibi performans şu an için çok kötü. 3 ayda gerilemiş. 5 yılda %8. ETI'yi da bence aklınızın bir köşesine koyun arkadaşlar. Burada da Amerika'nın tamamına aslında yatırım yapıyorsunuz. Yani S&P 500'deki gibi seçili bir kısma değil, tamamının bağlı olduğu bir endekse yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu da eminim ki 5 yıl içinde güzel gelirler sağlamıştır yatırımcısına. Bir de benim takip ettiğim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da S&P 500'deki aslında finans şirketlerine odaklanıyor. Bunu da çeşitli dönemlerde aslında riskimi bölmek için kullanıyorum. Bir de bir sektör fonu göstereceğim size. Bu da gördüğünüz gibi real estate, yani gayrimenkul sektörü, emlak sektörü. Dediğim gibi bunlar da yine riski bölmek için alınabilecek şeyler. Yoksa çok çok da kazançlı olmuyorlar. Bu şekilde aslında sabaha kadar konuşabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi binlerce fon var. Bunları Midas'ta bulabilirsiniz bu arada. Ben Midas'ı kullanıyorum. Açıklamalar kısmındaki linki kullanarak kaydolursanız bir komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Ama kendi araştırmanızı da yapmanızı öneririm. Çeşitli gerçekten hani sektöre bağlı farklı fonlar var. Bunları internetten araştırarak veya yorumlar kısmına yazın. Biz sonraki videolarda onları yanıtlayalım. Bu şekilde yatırımlarınızda fonları da aslında bir seçenek olarak görmeye başlayabilirsiniz. Özellikle Amerikan fonlarını. Bu videoyu beğendiyseniz ve gerçekten bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız lütfen beğenip yorumlara güzel şeyler yazın. Bizler de hızla yeni videolar yapmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın.